Taban yaparken şöyle 4 numaralı bir örgü tığı kullanacağım. Toplamda 9 sırayla yapmak istiyorum. O yüzden şurayı 1 olarak kabul ediyorum. Tam ortadaki yeri. Burası 1. 4 tane sağından 4 tane de solundan ilmek alacağım. 1, 2, 3, 4. Batırdım. Birazcık pay bırakalım. Başına doladım, çektim. 1. Başına doladım, çektim. 2. Diğerine battım, başına doladım, çektim. 3. Yandakine battım. 4. Ve 5. tam olarak buna denk geliyor. 4 tane sağında, 4 tane solunda. Bir de bununla birlikte toplamda 9 tane yapacak. 5. Sol tarafından alıyorum. 6. Bir sonrakine battım. 7. 8 ve 9. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. Hatta bir de şöyle sayalım. Bakalım. Zaten görüyorsunuz burundaki iki tane dilim burada. Tam ortasında şurası 4 tane sağında, 4 tane de solunda. Başına doladım, 2 tanenin içinden çektim. Tekrar başına doladım. Diğer 2 tanenin içinden çektim. Başına doladım, 2 taneden çektim. Doladım, çektim. Doladım, çektim, doladım, çektim. Tekrar doladım, çektim. Yine doladım, çektim. İlk sırayı bitirdim. İkinci sıraya geldiğimde ipi tığdan çıkardım. Sağ tarafta şöyle odaklayalım. Görünür umarım. Sağ tarafta başladığım yerin hemen yanındakine battım. İpi tığa geçirdim ve ipi oradan çektim. Şurada bakın 1, 2, 2 tane görünüyor. Onları almıyorum. Yanındakinin altından geçirdim. Başına doladım, çektim ve yeni sıraya başlamış oldum. Bir sonrakine başladım. Bir sonrakinin altından geçirdim. Başına doladım, çektim. 3 oldu. Bir sonraki 4, bir sonraki 5, bir sonraki 6, bir sonraki 7. Şimdi sonuncuya, pardon, 7.'yi yaptıktan sonra şurada 1 ve 2, 2 tane var. Bu iki taneyi birlikte alıp bir taneymiş gibi kabul edeceğiz. Altından geçirdim, 8 oldu. Ve sol tarafta daha önce batmadığım en yakındakine battım. 9 oldu. Şöyle göstereyim. Çektim.
Çıkardım. Sağ tarafta bir sonrakine battım. İlmeği geçirdim içinden. Bakın aslında şurası şerit gibi oluyor zaten. Görüyorsunuz. Dönen bir şerit gibi. Onu değil, yanındakinin altından geçirdim. Başına doladım, çektim. 2. Bir sonraki 3. Bir sonraki 4. Bir sonraki 5. 6. 7. Şuradaki iki taneyi bir tane kabul ediyordum. 8. Ve daha önce batmadığım bir taneye batarak, yani en yakındaki gidip şuradaki bir taneye batamazsınız. En yakındakine battım. Sıradakine battım hatta. 9. Şimdi şuradaki şerit daha belirgin. Görüyorsunuzdur. Bakın. Şurası. Bir sonrakinin altından geçirdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi <clears throat> şöyle göstereyim. Bakın şerit burada çok belirgin. Diğer tarafına bakalım. Bir de şöyle çevirelim. Buradan bakalım. Bakın şerit bu tarafta çok belirgin, başladığımız tarafta. Diğer tarafta yok. Alttan geçirdim. İpi içinden çektim. Şerit sırasındakini değil, yanındakinin altından geçirdim. Başına doladım, çektim. 2. Bir sonrakine 3. Bir sonrakine 4. Bir sonrakine 5. Bir sonraki 6. Bir sonraki 7 ve şuradaki 1, 2. Bu iki taneyi bir tane kabul edip altından geçirdim. 8. Bir sonraki batmadığım şu sıradaki bir sonrakine battım. 9. Bu şekilde sonuna kadar gideceğiz. Birazcık ilerleyelim.
Eğer eliniz çok sıkıysa, yani yaparken çok sıkı oluyorsa çok sert olur buralar. O yüzden tığ numaranızı biraz büyütebilirsiniz. Yani elinizin sıkılığına bağlı tığ ve şiş numaranızı büyütüp küçültebilirsiniz. Eğer eliniz çok sıkıysa daha büyük numaralı bir tığ veya şiş, eğer eliniz çok gevşekse de daha küçük numaralı bir tığ veya şiş kullanabilirsiniz. Evet. Şerit dediğim yer çok belirgin bir şekilde görünüyor şu anda. Başladığımız taraf sağ taraf olduğu için böyle görünüyor. Sol taraftan başlamış olsaydık, yani solak arkadaşlar, soldan başlayacağı için onlar da solda görünecek. Ben sağdan başladığım için sağdan görünüyor. Sağ tarafta bu.
Arkadaşlar eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Zil işaretine tıkladığınız takdirde yayınladığım her yeni videodan anında haberiniz olacak. Yani size bildirim gelecek. Sıra atlayıp atlamadığınızı kontrol etmek için arada bir şöyle yan çevirip şurayı tam ortalayarak başladığınız yerle, yani yaptığınız yerle gittiğiniz yer birbirini tutuyor mu ona bakabilirsiniz. Sağdan başlayıp sola gidiyoruz ve şu an birbirini tutuyor gördüğünüz gibi.
Baştan sona kadar, yani şuraya kadar, hatta şuraya kadar aynı şekilde ilerlediği için, aynı şekilde devam ettiği için ben biraz ilerleteceğim bunu. Evet, ben biraz ilerlettim. Çünkü aynı geliyor. Başladıktan sonra bitirene kadar zaten aynı. Yani farklı hiçbir şey yok. Evet, son 3 tane kaldı. Şurası 1, burası 2, burası 3. Bir tane daha yapacağım. Burada son 2 tane kalınca, yani 2 tane sıra kalınca şöyle göstereyim. 1, 2. Şuradakine, yani birinciyi boş bırakıyorum. En sondakine gidiyorum. Battım. İpi çektim. Bitirme yaparken altından geçirdim ilmeğin. Başına doladım, çektim ilmek alır gibi. Daha sonra tığın üzerindekinden de çektim. Yan tarafa geçtim. Yine altından geçirdim. Başına doladım, çektim. Tığın üzerinden de çektim. Bir sonrakine yaptım. Bir sonrakinin altından geçirdim. Başına doladım, çektim. Bir daha çektim. Bir sonrakinin altından geçirdim. Başına doladım, çektim. Bir sonrakine de yaptım. Ve şurada iki taneyi bir tane kabul ettiğimiz yerde 1, 2. Bitirirken de o iki taneyi bir tane gibi kabul ediyoruz. Altından geçirdim. Tığdakinden de geçirdim ve çıkardım. Şurada az önce sağ tarafta bir tane boş bıraktığımız yer. Boş bıraktım. Sonuncuya battım. Geçirdim. Bir daha çektim. Ve ipimi kestim. Şöyle çekince burası artık düğüm oldu. Şöyle göstereyim. Evet. Taban. Kenar tığlarken kırmızı rengi kullanacağım. Şuradaki kırmızı olduğu için ve patlayan renk de kırmızı olduğu için. Topuk kısmına geldim. Az önceki yerlerden, yani şu bitirdiğimiz yerlerden bir tanesine battım. İpi başına doladım, çektim. Bir tane zincir çektim. Yan tarafa geldim. İki sıra sık iğne yapacağım yani aslında. Başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, iki tanenin içinden çektim. Bir sonrakine geldim. Battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, iki taneden çektim. Bakın. Şurası başladığımız yer olduğu için aşağıda duruyor. Aslında şöyle duracak. Zaten ikinci sırada üstünden geçtiğimizde orası tamamen dengelenmiş olacak. Bir sonrakine battım. Başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım. İki tanenin içinden çektim, çıkardım. Bir sonrakine geldim. Şurayı tutuyorum elimle. Battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim. Yan tarafa geldim, battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım.
Çektim. Yandakine geldim, battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim. Yan tarafa geldim, battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim. Yan tarafa geldim, battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim. Yan taraf, başına doladım, çektim. Bir daha. Yan tarafa geldim, battım, başına doladım, çektim. Bir daha yapacağım. Bunu böyle şuraya kadar devam ettireceğiz. Yani döneceğiz böyle. Battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim. Battım, başına dolayıp çektim. Bir daha başına dolayıp çektim. Batıyorum, başına dolayıp çekiyorum. Yalnız alırken şurayı şöyle almamaya özen gösterin. Bakın burası zincir şeklindedir. Şuraya aldık. Alırken şu şekilde geçiriyorum. Şöyle değil. Şöyle geçirdim. Başına doladım, çektim. Bir sonrakine geldim. Battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim. Bir sonrakine, bir sonrakine, bir sonraki, bir sonraki, diğeri, diğeri, diğeri.
Diğeri geldim, battım, başına doladım, çektim, bir daha başına dolayıp çektim. Battım, başına doladım, çektim, bir daha başına doladım, çektim. Battım, doladım, çektim, bir daha doladım, çektim. Battım, başına doladım, çektim, bir daha başına dolayıp çektim. Bir sonrakine battım, başına doladım, çektim, bir daha. Bir sonrakine geldim, battım, başına doladım, çektim, bir daha. Bir sonrakine geldim, battım, başına doladım, çektim, bir daha yaptım. Buraya geldiğimde şuradaki ilk başta başladığımız yer, o ilk yaptığımız düğümün olduğu yere geldim. Altından geçirdim, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim ve burası artık tamamen bir düğüm oldu. Sökülmesi mümkün değil yani. Yan tarafa geçtim. Yani burada artık birazcık daha sıkı oluyor yani şuralara göre. Sık iğnenin üzerinden gittiğimiz için hiç boşluk bırakmadan aynı şekilde devam ediyorum. Sadece kırmızının üzerinden battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım ve çektim. Battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, çektim. Battım, başına doladım, çektim. Bir daha. Battım, başına doladım, çektim. Bir daha. Bir daha. Ve bu şekilde dönüp yani buradan bu şekilde buraya kadar geleceğiz. İsterseniz eğer çok dar olmadıysa şu kısım çok dar olmadıysa bunu 3 sıra 4 sırada yapabilirsiniz. Battım, başına doladım, çektim. Battım, başına doladım, çektim. Battım, başına doladım, çektim. Bir daha.
Battım, başına doladım, çektim. Battım, başına doladım, çektim. Battım, başına doladım, çektim. Battım, başına doladım, çektim. Yine batıyorum, başına doladım, çektim. Battım, başına doladım, çektim. Bir daha. Bir daha. Bir daha. <clears throat> Battım, başına doladım, çektim. Battım, başına doladım, çektim. Batıyorum, başına dolayıp çekiyorum. <clears throat> Evet. Battım, başına doladım, çektim. Battım, başına doladım, çektim. Battım, başına doladım, çektim. Tekrar battım, başına doladım, çektim. Bir kez daha battım, başına doladım, çektim. Başladığımız yere geldik. Yani ilk başta başladığımız yere geldik. Şuradan da görüyorsunuz. Bunu nasıl ayırt edebilirsiniz? Şu şekilde geldiğiniz zaman zaten eşitlik olmuş oluyor. Yani hiza olarak birbirini tutmuş oluyor. Ya da arkadan şu şekilde bakabilirsiniz. Tam olarak başladığım yer burası, bitirdiğim yer burası. İpi şurada herhangi bir yerden, yani müsait gördüğünüz herhangi bir yerden tığınızı batırıp arka tarafa çekmeniz gerekiyor. Ben şöyle şuradan batırdım. İpi sıkıştırdım, çektim. İpi kestim. İsterseniz şurada bir düğüm atabilirsiniz. Evet. Bu şekilde yakınlaştıralım.
Evet, kenar oyamız bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine tıklamayı unutmayın. Zil işaretine tıkladığınız takdirde yayınladığım her yeni videodan anında haberdar olabileceksiniz. Hoşça kalın.